Ay benim çok tuvaletim geldi ya. Abla. Oy benim canım köpeğim, canım zeki köpeğim. Uy senin o çıkık dilini yerim, ısırırım seni, ısırırım, anladın mı? Isırırım seni. Çok tatlı bir köpeksin sen. Seni yerim, ısırırım, o her tarafını ısırırım, yerim, tamam mı? Hav hav. Abla çok tuvaletim geldi, altıma edeceğim. Ay ben senin o güzel badem gözlerini yerim, benim canımın içi köpeğim, canım. Abla altıma kaçıracağım. Ay ben yerim. Yerim seni, ben yerim. Abla. Öf ne var abla abla 5 saattir. Abla ben altıma kaçırdım. Sen ne kadar yeteneksiz bir çocuksun. Bir altında tutamadın mı? O tuvaletini tutamadın mı yani? Neden altına yapıyorsun? Senin bezin daha yeni. Sen o şeye kakao ile ilgileniyordun abla. Ben kendi bezimi kendim değiştireyim, merak etme. Öf sen yapamazsın şimdi. Geliyorum, bekle. Allah Allah. Sen niye annemlerde kalmadın ki? Niye benim evime geliyorsun? Ya annemler yurt dışına çıktı. Unuttun mu hemen? Öf beni bağlamaz. Git yetimhanede kal, beni rahatsız etme. Öf neyse yürü, seninle uğraşamayacağım. Tamam abla. Bir de seninle mi uğraşacağım? Hadi otur şuraya. Tamam abla. Öf. İyi, bir de pis pis kokuyor. Neyse sen geç şuraya kakaocuğum. Ben şu canım kardeşimin bezini değiştiriyorum. Öf öf. İyi, bir de iğrenç kokutmuşsun ya. Abla ya. Öf abla abla. Seninle mi uğraşacağım ya? Neyse. Öf bezini veriyorum, kendini takarsın artık. Ben mi uğraşacağım Allah Allah. Gel kakocuğum, ben seninle ilgileneyim. Oy benim tatlı köpeğim, benim canımın. Ya of abla ben kendi bezimi nasıl takayım? Sen zekiymişsin ya. Of neyse bunu iyi ki duymamış. Yoksa duysaydı beni öldürürdü. Neyse bezimi falan değiştirmiyorum. Kokulu kalsın, bana ne. Of. Ablam eskiden böyle değildi. Artık o köpek geldi sonra beni unuttu.
Ama ben o köpeğin icabına bakarım. Kim ki benim ablamı benden alıyor? Ben şimdi ona gösteririm. İlk olarak ne yapalım? Bir bebeğin esas noktası slime'dır. Slime. Slime bulmam lazım. Tamam. Şimdi bunu ben bu ay Allah yüzüme geldi. Bu köpeğin yatağına koyacağım ki uyuyamaz. Şimdi bunu kapatalım. Belli olmuş. Bunu ne yapayım? Şuraya fırlatayım, Allah ne olacak? Neyse biraz yemek. Uyu benim tatlı köpeğim. Bak diğer köpekler senin kadar tatlı değiller. Görüyor musun? Ay ben senin o yalanmanı yapışını yerim. Isırırım seni. Masum kız taklidi. Ablacığım ben geldim. Öf. Neyse canım köpeğim. Hadi gel biz havuza gidelim. Hadi bakalım ben mayomu falan giyeyim ya da giymeyeyim ya, ne olacak, pijamayla gideyim. Ama ne olacak, yıkayacağım sonuçta. Neyse hadi gidelim. Abla ben de gidebilir miyim? Mecbur geleceksin, sen burada kendini sakatlarsın falan, anneme ne diyeyim ben? Allah Allah, yürü hadi. Geldik. Ay bak burada ne güzel yiyeceklerimizi koymuş Chloe gitmeden önce. Oo abla havuz çok genişmiş. İlk defa görüyorum. Öf boş konuşma git. Kakaonun kumunu temizle. Ne? Evet hadi hadi al kakaonu. Ay ya da kakao almasam pisletirsin neyse. Neyse sen git kakaonun kumunu temizle. Biz burada kakaola manzaraya bakacağız. Hadi canım hadi yaylanma. Üf, aklıma bir şeytanlık geldi. Acaba ben bu kakaları havuza atsam sonra ablama kakao havuza kaka yapmış desem inanır mı? İnanır, inanır. Hadi yapalım. Ay, ay ben buna dokunmam ya. Bu ne? Tamam şimdi cesaretimi topla. Ay, İğrenç. Iy, benden bile daha çok kaka yapıyor bu kakao. Ya bu ne be? Ay Allah düştüm ben yanlışlıkla. Bakalım şu kumların üstü. Poşette mi? Neyse şunu kapatayım da ablam topla. Abla, abla ben kakaları topladım ama havuza bir baktım ki bir şey fark ettim. Öf ne fark ettin ne? Abla kakao havuza sıçmış. Ne? <clears throat> Havuza mı sıçmış? Ay kako ne yaptın ya? Ama ay benim kakaomun boku ne kadar tatlı gözüküyor. Isırma. Ay kako?
Sen uyudun mu? Kako. Ay bir de sesi geliyor. Neyse Kako hadi yatağa götüreyim ben seni ya. Allah Allah, sonra keyfe devam ederim ben. Sen de git o çöpünü at. Allah Allah. Şimdi şov başlıyor. Hadi gel canımın içi gel. Bakalım. Ay. Ay. Cücük neredesin ya? Yokken ben de gideyim bir şeyler yapayım şurada mutfakta. Ah yemek yapayım, tamam yemek yapayım. Ay benim kakaoma göre yemek yapayım. Ay onun kakası bile güzel. Neyse şu kızı toplatır. Aha, bakalım bakalım ne olmuş. Ay bak ya, çıldıracağım, bu ne ya? <laughs> Şeytan var içimde, gizli bir biçimde. Ay neyse ya, şarkıyı falan bırak. Neyse bakalım ablama yardım edeyim, iyi kız rol yapmaya devam edeyim. Ablacığım ne yapıyorsun? Yemek yapıyorum ama sana değil, hemen heyecanlanma. Uf, kakaomu özledim. Neyse kakaom yokken biraz şöyle bir şeyler yiyeyim. Ay dondurma istiyor musun cücük? Olur. <clears throat> Tamam al. Hı. Hop. Hop hopa. Ya abla niye vermiyorsun? İkisini de ben yiyeceğim. Hı. Neyse. Çık. Çık Allah Allah. Oh. Tadına ne güzelmiş maşallah. Abla yeter artık. Beni neden sevmiyorsun? Ay ne alaka? Ben seni seviyorum. Ya abla, Kako geldiğinden beri bana kötü davranıyorsun. Neden? Şöyle, sen her zaman bencil bir kızsın. Ve hiçbir zaman beni düşünmedin. Hep bencillik yaptın ve ben köpeğim hiç bana bencillik yapmadığı için ben de artık köpeğimi seviyorum. Seni sevmiyorum. Öyle olsun abla, öyle olsun. Hav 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 hav. Ay kakao mu bağırdı ya? Kakaom, kakaom iyi misin? Kako. Hav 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 hav. Ay kakaoma ne olmuş böyle? Pembe olmuş kako. Aa ne oldu kakaoya? Oo ya kako ne oldu sana? Ay, ay bu ne be slime. Ay canım benim. Evet. Şimdi bir bakalım bakalım. Evet. Bu slime kutusu ne en? Bilmem, sanırım kakao oynarken kendi başından aşağı döktü.
Peki ben niye böyle bir şey fark etmedim En? Ya abla ne bileyim ben, niye beni suçluyorsun ki? Güvenlik kameraları boşuna mı duruyor En? Ya abla <laughs> sana neden kötü davrandığımı biliyor musun En? Ya abla En anladık ya, Allah Allah. Neden kötü davranıyorsun bana? Şöyle hani benim bir kere kafama tutkal yapışmıştı ya. Onu sen yapmıştın biliyorum. Çünkü bizim evimizin her tarafında kameralar var. Yemeğimin içinden böcek çıkmıştı. Onu da sen yaptın. Onu da biliyorum. Çünkü bizim evimizin her tarafında kameralar var. Sen her zaman bana bir şaka yaptın ve bir keresinde bana çok büyük bir şaka yaptın ve köpeğimi aldın ve havuza atmaya çalıştın. İşte o günden beri sana artık iyi davranasım gelmiyor En. Abla özür dilerim ama ben de beni sev istiyorum. Sevmeyince ben çok mutsuz oluyorum biliyor musun? Bilmiyorum En, çünkü ben de şu an çok mutsuzum. Sen niye bu hayvana eziyet çektiriyorsun? Benim onu sevmem onun suçu mu? Abla belki o olmazsa sen beni seversin diye düşünmüştüm. Oh, En bir gelsene. Ne oldu abla? Ablacığım seni sevmediğim için özür dilerim. Kako sen de gel. Ben ikinizi de çok seviyorum ama bazen göstermekte zorluk çekiyorum, tamam mı? Siz bana inanın. Abla sana inanıyoruz. Ha ha.